Anne? Anne!
Gitmek istiyorsa bırak gitsin. Geri kalanlar yemeklerini ve tatlılarını yiyecek.
Seninle gurur duyuyorum Akşat. Bir testi daha geçtin. Guddan'ı tatlı konusunda uyarmadın. Ona karşı herhangi bir ilgi göstermedin. Ve Rakeş'e karşı öfkeli davranmadın.
Guddan senin ondan nefret ettiğin kadar ben de Rakeş'ten nefret ediyorum. Onu görmek beni sinirlendiriyor. Ama o anda planımızı korumak daha önemliydi. Bu yüzden sana bağırdım, anla.
Bu oyunu sürdürmekten bıktım Akşat. Onlara katlanamıyorum, anlamıyor musun? Ve sen de bana diyorsun ki...
Neler yaşadığını çok iyi anlıyorum. Sadece birkaç gün daha. Çektiğimiz tüm acıların intikamını alacağım ben. Güven.
Akşat, ben kendim için endişelenmiyorum. Orada yaptıkları için Rakeş'i cezalandırdın ama sana hastanede yaptığı işkence için onu asla ama asla affedemem. Ve Angat. Nereden başlasam ki? Onları görünce sinirim bozuluyor gerçekten. Ve artık bu evde yaşayacaklar Akşat.
Ne oldu?
Rakeş Durga'nın kardeşi değil mi? Durga'nın da bu işin bir parçası olması mümkün mü sence?
Durga mı?
Hayır, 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 hayır. Ondan şüphelenmemeliyim. Böyle düşünmemeliyim. Bu doğru olamaz değil mi? Durga her zaman Cindal ailesinin onurunu düşünür, öyle değil mi Akşat? Kardeşinin gerçekten ne kadar kötü biri olduğunu bilmiyor bile olabilir. Ama kim? Bu kişi kim olabilir öyleyse?
Ben de tam olarak bunu anlamaya çalışıyorum. Her kimse uzun süre saklanamayacak. İkimize de yaşattığı acı ve ıstırap için bedel ödemek zorunda kalacak. Bu konuda sana söz veriyorum. Hepsinin hesabını soracağım. Sana söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.